Merhaba, ben Sonnur Gökçe, kimya mühendisiyim. Aynı zamanda bir anneyim. Şirketimiz Akademik Prefabrik iki bin on dört yılından beri faaliyetine devam eden bir şirket. Şirketimiz Ar-Ge kökenli bir firmadır. Biz bu firmamızda spesifik prefabrik beton elemanları üretiyoruz. iki bin yirmi yılından beri de uzun yıllar üzerinde çalıştığımız balistik betonla alakalı KOSGEB'ten bir Ar-Ge desteği alarak bu çalışmalarımıza devam ettik ve şu anda kurşun ve zırh delici mermilere, hatta uçak savarlara dayanıklı olan beton üretmeyi başardık. Bu başarımızı aslında ilk gerçekleştirirken aklımızda herkesin olduğu gibi çokça acabalar vardı. Ham maddenizin, içine koyacağınız malzemelerin hepsinin belirli bir maliyeti var. Biz de bu maliyetlerin üstünden nasıl geliriz diye düşünürken aslında daha önceden de çok yakinen bildiğim, ta üniversite yıllarında hatta eğitimini aldığı KOSGEB'in girişimcilik desteğinden haberdardım. Ben Ar-Ge kökenliyim ama biliyorum ki bir kadının en büyük Ar-Ge merkezi kendi mutfağıdır. Kendi mutfağınıza güvenin, kendi düşüncelerinize güvenin ve umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin. Ee, aslında bizim bu e, modüler balistik Lego beton düşüncemiz bir anda çocuğumuzla Legolarla oynarken acaba biz de böyle kendi evimizi kendimiz yapabilir miyiz? Bir Lego mantığıyla betonları bir araya getirerek sadece bir baba oğlunun inşa edebileceği bir ev olabilir mi düşüncesiyle yola çıktık. Daha sonra uzun yıllar balistik beton üzerinde yaptığımız çalışmalardan da ilham alarak bunu ülkemizin de çok stratejik bir konumda bulunmasından dolayı stratejik bölgelere tamamen hiçbir iş makinesine gerek duymadan insan gücüyle oluşturabilecek korunaklı barınaklar yapabilir miyiz düşüncesiyle başladık ve bu projemizi tamamlamış bulunuyoruz. Daha sonra e, araştırmalarımızda KOSGEB'in Ar-Ge İnovasyon desteği olduğunu gördük ve e, biz de Ar-Ge kökenli bireyler olarak KOSGEB'in bu imkanından yararlanmak istedik. KOSGEB'le tanışma serüvenim aslında benim çok öncelere dayanıyor. Ta üniversite yıllarında KOSGEB'in girişimcilik eğitimlerini üniversitede e, almış bulunmaktaydım. Bu yüzden de açıkçası böyle bir projeye girerken ne gibi riskler var, ne gibi risklerle karşılaşabilirim? Bunların öngörüsünü o aldığım eğitimlerden dolayı daha iyi analiz edebiliyor haldeydim. Bu yüzden de attığım adımlar bu bağlamda daha sağlam oldu. Daha sonra başvurduğumuz bu Ar-Ge İnovasyon Desteği projesi kabul edildi ve biz çalışmalarımıza başladık. Bu çalışmalar neticesinde modüler balistik Lego beton üretimimize başladık. KOSGEB'ten aldığımız destekle kurumsal olarak tamamen bu işe odaklanmak istedik. Bütün bu altyapıyı da oluşturduktan sonra portatif ürünlerimiz ortaya çıktı. Bu portatif ürünlerimiz ortaya çıkarken esasen birçok zorlukla karşılaştık.
Evet, çocukların Lego mantığıyla portatif ürünlerimiz üst üste birbirine, her biri birbirine kenetlenmiş şekilde bir duvar örülebiliyordu. Fakat biz sistemin bir bütün olarak çalışmasını istediğimiz için köşe bağlantılarını çok fazla irdelememiz gerekiyordu. E, açıkçası bunda literatür araştırmalarımızda aslında Lego betona benzer çalışmalar vardı. Fakat e, hiçbiri e, köşe bağlantılarını tam olarak çözememişti. Bu köşe bağlantıları ya e, ekstradan bir profille geçilmişti ya da daha farklı donatılarla buralar geçilmeye çalışılmıştı. Fakat bizim isteğimiz bu sistemin hepsini bir bütün olarak davranmasıydı. Bu yüzden de bu köşe profilleri açıkçası bizim çok büyük bir vaktimizi aldı. Ama daha sonra yaptığımız çalışmalarda bunları da çözmüş bulunuyoruz ve e, bu balistik, modüler balistik Lego betonumuz tamamen e, hepsi bir arada sistematik olarak tek bir duvar olarak çalışmakta. Ayrıca ürettiğimiz portatif betonlarımızı T R Test Kuruluşu'ndan da e, kurşun geçirmezliğini denetmek için test yapmış bulunuyoruz ve bunlarla ilgili raporlarımızı da aldık. Bu raporlarımızda işte betonlarımıza üçüncü seviyede yedi altmış iki zırh delici, dördüncü seviyede on dört buçuk milimetre e, zırh delici mermilerin geçmediği raporlandı. Aynı zamanda askeri alanda yapılan atışlarda da e, betonlarımızdan uçak savar on iki nokta yedi milimetrelik merminin geçmediğini de gözlemledik ve bunu da bu şekilde kanıtlamış olduk. Yaptığımız tüm çalışmalarda aslında KOSGEB bizim yanımızdaydı. Sadece Ar-Ge İnovasyon desteğiyle değil, biz aslında KOSGEB'ten nasıl faydalanabiliriz daha fazlasıyla diye bakıyorduk olaya ve KOSGEB'in küçük orta ölçekli şirketlere verdiği makine teçhizat yardımları ya da işte yurt dışına çıkarılabilecek fuarlara verdikleri yardımlardan da haberdar olduk ve bunlardan da faydalanmak istedik. Şu andaki hedefimiz ürettiğimiz bu portatif ürünleri Türkiye'nin her yerine tanıtarak hak ettiği yere gelmesini istiyoruz. Ve aynı zamanda da e, KOSGEB'in tekno e, girişim sermaye yatırımı desteğiyle de e, bu projemizi devam ettirmek istiyoruz. Çünkü bu ürünlerimiz tamamen yerli ve milli olarak e, üretilmiştir. Tamamen tasarımı bize ait olan bu Lego betonlarının tasarım patentlerini de almış bulunuyoruz. Çünkü bunların e, gerekse tek tek kendi legoları, gerekse köşe bağlantıları bizim için çok fazla e, mesai harcadığımız bir bölümdü ve bunların da tasarım patentini almak istedik ve bunu da belgelendirdik. Daha önce de söylediğim gibi hiçbir bağlayıcıya gerek kalmadan kurulabilen bu sistemde aslında biz savunma sanayinde bizim amacımız hiçbir ek bir kuvvete gerek kalmadan sarp arazilerde E, stratejik alanlarda ve e, sarp bir arazide ek bir iş makinesine ihtiyaç duyulmadan askerin tamamen kendine güvene almak için e, isterse barınak, isterse siperlik, isterse e, şu anda kalekol dediğimiz karakolları bu sistemle inşa edebilecekler. Projenin balistik kısmını bir kenara bırakırsak aslında düşündüğünüz zaman kendinize ait bir araziniz var, bir toprak parçanız var ve siz bunun üzerine tamamen kendi emeğinizle hiçbir kalıp maliyeti, hiçbir ekstra beton maliyeti, hiçbir bağlayıcı maliyet olmadan tamamen Lego beton mantığıyla, Legolar, çocukların oynadığı Legoların mantığıyla on beşer kilogramlık bu Lego betonları bir araya getirerek kendi evinizi kurmak istemez miydiniz? Bunu herkes ister. Herkesin hayali de kendi evini kendi yapma gibi bir hayali vardır. Kendi evini kendin yap projesi için oluşturduğumuz portatif ürünlerin tanesi on beş kilogram, tamamen bir insanın rahatlıkla çok fazla güçlenmeden kaldırabileceği bir ürün. Ve aynı zamanda da bu ürünler kendinden yalıtımlı, hiçbir ekstra e, yalıtma ihtiyaç duyulmadan kurulabilecek, e, tamamen tasarımı size ait bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Bir ayrıntıya daha değinecek olursak, e, aslında yalıtım dediğimizde bizim aklımıza sadece sıcak ya da soğuktan korunma gibi gelebilir. Ama e, şu anda mevcut konumda ülkemizde kullanılan tüm yalıtım malzemeleri petrol esaslı malzemelerdir. Ama bizim ürettiğimiz ve sizlere sunduğumuz, portatifini ürettiğimiz bu ürünlerde kendinden yalıtımlı, hiç yanmaz malzemelerdir. Ve bu durumda bunları yangından korunmaya yönelik bir özelliğinin olduğunu da ortaya koymuştur. Ateşle direkt nüfuz ettiğinde bile yanmayı bırakın, sıcaklığı diğer tarafa geçirmesi bile neredeyse tamamen engellenmiş durumda. Türkiye'nin başaran kadınları olmanın önünde hiçbir engel yok. Uzun zaman önce çocuğumla Lego oynarken başlayan bu hayalim şu anda savunma sanayine katma değeri yüksek bir ürün olarak e, tamamlandı. Bütün kadınlara sesleniyorum. Siz de bunu başarabilirsiniz. Ben Ar-Ge kökenliyim ama biliyorum ki bir kadının en büyük Ar-Ge merkezi kendi mutfağıdır. Kendi mutfağınıza güvenin, kendi düşüncelerinize güvenin ve umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin. Unutmayın ki umutla ekilen bir tohumun tek bir şansı vardır, o da yeşermek. Bütün kadınlara ilham olmak dileğiyle.